Kilolara konusunda özellikle son dönemde artan bazı itirazlar var, bazı şikayetler var ve Cumhurbaşkanımız da 210 kW'ın 230 kW'a çıkartılacağını açıklamıştı. Bu konuda bir çalışma var mı acaba? 150 kW, 210 kW'a çıkartıldı. Şubat, 1 Şubat itibariyle de uygulama başladı. Onun yanı sıra çeşitli sosyal kesimlerden de indirimli tarif eden yararlanmaya dönük talepler de geliyor şu anda hem bakanlığımız hem de EPDK e, bu talepleri değerlendiriyor. Henüz net bir şey ortaya çıkmadı. Çıkınca tabii kamuoyumuzla e, paylaşacağız. E, benim şu anda bunlarla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Tam yani özellikle küçük ölçekli işletmelerin elektrik faturaları yüzünden bazı illerde de eylemleri oldu. Bu noktada somut bir çalışma var mı acaba? İşte şimdi demin bahsettim eee e, esnaflarımızı, küçük işletmeleri yine bir takım sivil toplum kuruluşlarından gelen talepler var. Bunların hepsini değerlendiriyoruz. Yani çalışmalar devam ediyor. Şimdi Şubat başı itibariyle sağ olsun Azerbaycan bize yaklaşık günlük 4-5 milyon metreküp ilave bir artışı e, sağladı. O e, ilave akış halen devam ediyor. E, İran'dan da e, henüz tam beklediğimiz kadar olmamakla birlikte e, belli oranda bir akış sağlandı. E, bunları değerlendiren BOTAŞ e, sanayiye olan kısıtlamayı e, dün itibariyle de kaldırmış oldu. Dolayısıyla herhangi bir kısıtlama ne elektrikte ne de doğalgazda söz konusu değil. Tabii, Teşekkür ediyoruz. Suç işletmelerden bahsettiniz ama Cem evlerinden bazı sivil toplum kuruluşlarından da itirazlar vardı. Onların tabii statüleri daha farklı. O konuya yönelik bir çalışma var mı acaba? Şimdi dediğim gibi arkadaşlar ee, doğrudan farklı grupların adını saymadan söyledim. Gelen taleplerin hepsini değerlendiriyoruz. Sivil toplum kuruluşlarımızdan da küçük işletmelerden ve esnaflardan da gelen talepler var. Bunlara ilişkin farklı e, tarife grupları oluşturulabilir mi diye ekibimizde çalışıyor bitince de e, kamuoyumuzda da paylaşacağız teşekkür, teşekkür, ediyorum. teşekkür ederim, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.